Evet e, Ziya Bey, bu acılar ne ilk ne de son ama biz son olmasını e, diliyoruz. Siz bölgede bu acıları canlı canlı yaşıyorsunuz, çok daha fazlasını. Biz sadece kameralara yansıyan isyanlardan bir bölüm getirmeye çalıştık. Ee, son dönemde de köy korucuları da e, ciddi anlamda şehit verdi. Onları da buradan rahmetle analım. Mekanları cennet olsun. Cennettir zaten şehitlerimizin. Ee, köy korucuları P K K ile mücadelede e, ne kadar kararlı? Ee, siz de bölge insanısınız ve P K K özellikle sizleri, korucu olan aşiretleri e, hedef alıyor. E, neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle tabii biz bu stüdyoda konuşup nefes alıp verebiliyorsak bunu bütün şehitlerimize borçluyuz. Ben şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralarımıza acil şifalar diliyorum. Aynı anda e, farklı bir ünvanım var. Onu şimdiye kadar e, hiç şey yapmadım. Ben on beş Temmuz Demokrasi Şehitleri ve Gaziler Derneği e, başkanıyım aynı zamanda. Bizim, bizim böyle bir derneğimiz de var.
Öyle mi? on beş Temmuz'dan hemen sonra kurdunuz.
Konfederasyon. Evet, on, yirmi altı Temmuz'da kurduk. Tabii daha şehitlerimizin acısı e, tazeyken bir sivil toplum örgütüyle çok fazla e, ön plana çıkmayıp da biz arka planda şehit ailelerimizle, gazilerimizle, korucularımızla da e, ilgileniyoruz.
Buradan duyurmuş olalım.
Bu vesileyle bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Onlara vefa, minnet, şükran duygularımızı bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Tabii şu anda biraz önce verdiğiniz V T R izlediğimizde gerçekten de e, bir şehit çocuğu olarak daha on üç yaşındayken babasını şehit vermiş bir şehit çocuğu olarak e, o eski e, günlere böyle bir film şeridi gibi gözlerimizin önüne geçti. Bugün e, Kürt halkının savunucusu olduğunu iddia edenler, oysa Kürt halkının asıl düşmanı olanların bugün yarattığı tahribat Doğu ve Güneydoğu'nun her dağın tepesinde, her taşın başında bu katliamların izlerini görmek mümkün. Bugün Şırnak'a gittiğinizde birçok şehitler anıtında şehitlerin ismi var. Bazı yerlerde de bebek yazar üç aylık, bebek yazar on günlük falan gibi daha ismi konulmamış bebeklerin katledildiğini göreceksiniz.
Evet.
Ve bugüne kadar aslında bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak çok iyi başaramadığımız bir husus da var. Biz bu P K K terör örgütünün en büyük zararı Kürt halkına verdiğini sık sık ifade ediyoruz. Fakat P K K terör örgütünün altı binin üzerinde Kürt ve Zaza kökenli sivil vatandaşlık katlettiğiyle ilgili Uluslararası arenada ya da Türkiye'nin büyük şehirlerinde bunlarla ilgili e, resim sergileri, hani bazen Avrupalı e, sözde dost ve müttefiklerimiz Diyarbakır'a gelip İnsan Hakları Derneği gibi bazı derneklere ziyarete gidenler aslında bu tür yerleri görmelerinde e, çok çok fayda olduğunu.
Evet. Tekrar edelim mi? altı bin
altı bin, altı bin Kürt kökenli o bölgenin, evet, o bölgenin insanı P K K terör örgütü tarafından otuz yıl boyunca katledilmiş ve bunlar
ve Zaza kökenli. Çoğu çocuk ve kadın bunların.
bunlar çoğu çoluk, kadın ve yaşlı vatandaşlardan oluşuyor. Sivil ve savunmasız insanlar. Bunun içerisinde e, bin yedi yüz beş tane köy korucumuz dahil değil bunlara. Ya da o bölgenin çocuğu olup işte Bingöllü asker Hakkari'de vurulmuş, o da bunlara dahil değil. Sadece bunlar sivil, savunmasız, sırf köyleri ya da akrabaları korucu olduğu için ya da o bölgede P K K'ya destek vermediği için ya da ellerinde P K K ile bölüşecek artık ekmeği kalmadığı için P K K terör örgütü Marksist, ateist, Leninist düşüncenin ürünü olduğunu bir kez daha ispatlayarak bu sivil savunmasız vatandaşlarımızı katletmiş. Bazı yerlerde doksan yaşındaki amcamızı battaniye sarıp cayır cayır yakmış. Kimi yerde daha yeni annesinin karnından üç gün önce doğmuş bebeğin üzerine yüzlerce kurşun sıkma gafletinde bulunmuş. Hala da bunun bugün de devamı işte sivil kişilere yönelik, o bölgede siyaset yapan kişilere yönelik hala da saldırılar aynı dozda.
Şunu bir isterseniz hemen hatırlatayım, devam edin. P K K bu katliamları yaparken sonradan da büyük bir yalana sığınıyor. Devlet yaptı bu katliamları diyor bölge halkına da.
Tabii bugün aslında biraz önce izlediğimiz V T R'deki vatandaş, ben de e, Sur'da bizzat e, Sur olaylarını yaşadığı dönemde e, çelik yeleğimi, başlığımı bir sivil vatandaş olarak oradaki vatandaşlara acılarını dinlemek, onlara neler yapabiliriz için orada on beş gün boyunca sabah e, o çamurdan etkilenmemek için çizmelerimizi giyip akşama kadar ondan sonra bir saat Sur'da gezmiş biri olarak e, net bir şekilde vatandaş e, şunu söyledi.
Yani.
Siz yıllarca yalan attınız, bizi kandırdınız, devlet katliam yaptı, devlet faili meçhul cinayetler işledi, sizin işlediğiniz cinayetleri devletin üzerine yüklediniz. Peki devlet mi geldi bizim evlerimize burada roket sıktı? Biz kendi gözlerimizle gördük. Devlet mi geldi bu evden bu eve tünel açar gibi ondan sonra hendekler açtı? Devlet mi geldi bizim camilerimizdeki Kur'anları yaktı? Siz Kürt halkının temsilcisi değil, Kürt halkının düşmanısınız. Sizler İngilizlerin, Amerikaların ya da diğer Çanakkale'de atalarımızın önünde diz çökenlerin, bugün o günün hesaplaşmasını bizden sormak isteyenlerin maşası olarak, bugün bir taşeron örgütü olarak Kürt halkına zulüm ediyorsunuz.